T V Bordo Mavi'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Büyük bir maç öncesinde daha yine sizlerle birlikteyiz. Dilim döndüğünce Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesinde öne çıkan istatistikleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz istatistiklere geçelim. Yarın Medical Park Stadında saat on dokuzda başlayacak mücadelede Yaşar Kemal Uğurlu düdük çalacak. Yardımcılıklarını Serkan Olguncan ve Erdinç Sezertam yapacak. Dördüncü hakem olaraksa Ali Şansalan görev alacak. Karşılaşma beIN Sports ekranlarından canlı yayınlanacak. Puan durumuna baktığımızda sevgili arkadaşlar, Trabzonspor'un kırk sekiz puanla dördüncü sırada yer aldığını görüyoruz. Trabzonspor'un bir üst basamağında üçüncü sırada bulunan Fenerbahçe'nin ise puanı elli bir. Tabi lige çok kötü başlayan bir Trabzonspor vardı. Buna karşılık iyi bir başlangıç yapan bir Fenerbahçe vardı. Fakat son haftalarda bu tablo tamamen tersine döndü ve Trabzonspor'un müthiş bir form grafiği yakaladığını, Fenerbahçe'nin ise ard arda kötü sonuçlar aldığını görebiliyoruz. Bu açıdan da enteresan bir maç bizi bekliyor diyebiliriz. Her iki takımın da oynadığı son on maça baktığımızda Trabzonspor'un muazzam bir performansını görebiliyoruz. Hani derler ya, çiçek gibi bir tablo, işte tam da öyle bir tablo var önümde şu an. Bordo Mavililer son oynadığı on maçta dokuz galibiyet ve bir beraberlikle muazzam bir çıkış ortaya koymuş durumda. Sarı lacivertlerin ise inişli çıkışlı bir grafik ortaya koyduğunu görüyoruz. Oynadığı son on maçta Fenerbahçe altı galibiyet, üç mağlubiyet ve bir beraberlik almış. Yarın akşamki mücadele Trabzonspor'un üst üste yedi maçlık galibiyet serisinin süreceğini mi yoksa Fenerbahçe'nin kötü gidişine dur diyeceği bir karşılaşma mı olacak? E, bu soruların cevabını bulabileceğimiz bir maç olacak e, yarınki mücadele. İki takım arasında ligde oynanan doksan beş karşılaşmada Sarı lacivertlerin otuz sekiz, Trabzonspor'umuzun ise yirmi dört galibiyeti bulunuyor. otuz üç müsabakada ise iki takım arasındaki eşitlik bozulmamış sevgili arkadaşlar. Benim en sevdiğim istatistiklerden bir tanesinde sıra iki takım arasında oynanan son beş maç istatistiği. Trabzonspor Fenerbahçe ile oynadığı son beş maçın üçünü kazanmış. Bir kez mağlup olmuş ve bir karşılaşmada beraberlikle sonuçlanmış. Burada şunu hatırlatmakta fayda var. E, kazandığımız üç maçın ikisinin Türkiye Kupası maçları olduğunu hatırlatalım. Fakat yine de oldukça dikkati çeken bir istatistik bu Trabzonspor açısından. Son yıllarda Fenerbahçe'ye karşı bariz bir üstünlük kurduğunu görebiliyoruz takımımızın. Ligin ilk yarısında İstanbul'da oynanan karşılaşmayı Sarı Lacivertler üç bir kazanmıştı değerli arkadaşlar. Fakat burada sizinle bir istatistiği daha paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe iki bin on beş iki bin on altı sezonundan bu yana iki kez üst üste Trabzonspor'u mağlup edememiş. Bu açıdan bakıldığında Trabzonspor için pozitif bir istatistik gibi gözüküyor. İlginç bir veri olabilir bu da maç öncesinde. Trabzonspor yedi maçtır kaybetmiyor biliyorsunuz. Abdullah Avcı yönetiminde müthiş bir form grafiği yakaladı takımımız. Avrupa'da iki bin yirmi bir yılında namağlup takımlar arasında yer alıyor. En son böylesine bir başarıyı üst üste yedi maçlık galibiyet serisini bin dokuz yüz doksan beş yılında Şenol Güneş yönetiminde yakalamış takımımız. Unutamadığımız o meşhur doksan altı sezonunda aynı başarıyı göstermiş Trabzonspor. Muhtemel on birlere bakalım dilerseniz. Tabi Başakşehir maçının öncesinde Trabzonspor'da yedi futbolcu koronavirüse yakalanmıştı. Bordo Mavililer'de kaleci Uğurcan, Erce ve Arda olmak üzere birçok oyuncu forma giyememişti. Hatta kaleyi e, genç eldiven Kaan'a teslim etmişti Bordo Mavililer. Tabi koronavirüse yakalanan futbolcularımızdan iyi haber geldi. Dün yapılan bütün testlerin negatif sonuçlandığı açıklanmıştı. E, koronavirüslü oyuncularımızın artık tamamen iyileştiğini ve Fenerbahçe maçında sahadaki yerlerini almalarını bekliyoruz. Herhangi bir engel kalmadı ama yine de tüm gözler tabii ki Anthony Nwakaeme'nin üzerinde olacak. Anthony Nwakaeme Başakşehir maçında kart cezalısı olması nedeniyle forma giyememişti. Trabzonspor'un en önemli silahı Nwakaeme Fenerbahçe maçında yarın sahada olacak sevgili arkadaşlar. Bordo Mavililer'de kalede Uğurcan'ın oynamasını bekliyoruz. Savunmada Kamil Ahmet, Vitor Hugo ve Edgar. Sol bekte ise bir soru işareti vardı. Düne kadar Marlon'un izolasyon sürecinin tamamlanmadığını biliyoruz. Marlon yerine Abdullah Hoca'nın Hüseyin'i veya geçen hafta ilk kez forma şansı verdiği genç Faruk Can'a yine forma vermesini bekliyoruz. Önlerinde Flavio ve Berat ikilisine kesin gözüyle bakılıyor. Ekuban, Bakasetas ve Nwakaeme'nin önünde ise Djaniny oynayacak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Fenerbahçe'nin ise kalede Altay, önünde Nazım, Szalai, Serdar ve Caner. Orta sahada Sosa, Ozan, Mesut Özil, Pelkas ve Valencia. Forvet'te ise Samatta ile maça başlamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince maç öncesi son gelişmeleri ve istatistikleri sizinle paylaşmaya çalıştım. Hakem kararlarının ön plana çıkmayacağı ve hak edenin kazanacağı bir doksan dakikası olmasını dileyerek videoyu kapatmak istiyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.